Eski Massachusetts valisi Mitt Romney, Cumhuriyetçi Parti'nin New Hampshire ön seçimlerinde zaferini ilan etti. Eyaletteki seçimlerin Iowa'dan farklı olarak parti toplantıları şeklinde değil, sandığa gidilen klasik seçimler şeklinde düzenlenmiş olması Romney'e bu yarışta önemli bir zafer kazandırdı. Yaptığı konuşmada Romney her zaman olduğu gibi rakiplerini değil, Başkan Barack Obama'yı hedef aldı.
Thank you. Thank you, New Hampshire.
Teşekkürler New Hampshire. Bu gece biz bir tarih yazdık.
Tonight we made history. We do remember when Barack Obama came to New Hampshire four years ago, he, uh, he promised to bring people together.
Barack Obama'nın dört yıl önce New Hampshire'e gelişini hatırlıyor musunuz? İnsanları bir araya getirme, Washington'daki sistemi değiştirme ve ulusumuzu daha üst seviyeye çıkarma sözü verdi.
He promised to change the broken system in Washington. He promised to improve our nation. Those were the days of lofty promises made by a hopeful candidate.
O zamanlar umut vadeden bir adayın yüce vaatlerinin günleriydi.
Today we're faced with the disappointing record of a failed president.
Bugün başarısız bir başkanın hayal kırıklıkları ile karşı karşıyayız. Romney, Barack Obama'ya karşı araştırmalarda önde gitmeye devam ederken bu duruma en büyük katkıyı ise sahip olduğu servet ve destekçileri neden oluyor.
Thank you so much. God bless America.